Makina Market ekranlarından herkese merhaba. Onur ve Mehmet'le birlikte buton oyunu oynayacağız bugün. Toplamda dört soru soracağım. Hızlı olan kazanır. Hazırsanız başlıyorum. Dünyanın en uzun beton pompası... <laughs>
Ben bastım. Vallahi ben bastım. Hak demiyorum. Elime vurdun kanka bu arada. Kırmızı kart.
Bir daha yapalım.
<laughs> Nasıl bir daha yapalım?
Bence haksızlık olmasın. Bir daha sorayım, bir daha
Ben
Yo yo.
olmasın.
bastım.
Dünyanın en uzun beton pompası hangi marka tarafından üretilmiştir? Putzmeister, Zoomlion.
Zoomla.
Zoom'dan diyorum ben de. Teşekkür ederim.
Zaten biliyorsun onu.
Bu arada izleyenlerimiz için de bir bilgi vermiş olalım.
Kazanıyorum.
Zoomlion dünyanın en uzun beton pompasını tam olarak yüz bir metre uzunluğunda üretmiş. Dünyadaki en büyük...
<laughs>
Her türlü vuracaktım zaten.
Evet, şimdi cevaba gelelim. Soruyu okumamıza gerek yok.
Tamam.
Evet, cevap ne?
<laughs> Madem bastın.
<laughs>
Dünyadaki en büyük neydi?
Bir daha sor.
A mı B mi?
B.
Sadece şık doğru.
Ya böyle bir şey olamaz.
Olur mu ama? Siz adaletli olmak zorundasınız bakın.
Belki bilmeyecek soruyu.
Aa, ne demek, öyle bir şey mi var? Daha demin bana karşı komplo kuruyorsun, sonra şey sorun, sorunun ne kadarını duyduysan öyle yapıyorsun diyorsun.
Belki. Hiçbir şekilde komplo kurmuyorum. Komplo çok ağır bir laf bu arada. <laughs>
Türkiye distribütörlüğü Enka tarafından yapılan...
Hitachi.
İşte profesyonellik böyle bir şey Onur.
Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum.
Senden de aynı performansı bekliyoruz.
Tamam.
Bu arada Enka ve Hitachi geçen yıl kırkıncı yılını kutladılar. Zaten uzun yıllardır da süren bir işbirlikleri vardı. Bunu da not olarak geçelim. Hazırsanız son soru. Dünyadaki...
Daha demin de sen yaptın değil mi?
Tamam.
Olay çok kızıştı. Dünyadaki ilk elektrikli forklifti hangi marka üretmiştir? A. Clark, B. Stihl.
Bilmiyorum. B.
Yanlış.
Ciddi misin ya? Bunu kesebilir miyiz bir daha alalım?
Sen bildin yani.
<laughs> Allah'ını seversen. Daha demin hakkımda kazandığım maçı veriyorum ya.
Tamam, bonus soruyu soruyorum. İlk ekskavatör...
Pardon, özür dilerim. Sor.
İlk ekskavatör hangi tarihte üretilmiştir?
Dediğin soru değil mi?
En yakın olan kazansın.
En yakın olan kazanacak.
Ya ikimiz de tarih söyleyelim.
Tamam.
bin sekiz yüz otuz sekiz.
bin sekiz yüz otuz dört.
Cevap bin sekiz yüz otuz beşti.
Tebrikler. Ben kazandım ama olsun, iyi bir yarışmaydı.
Sen bana yalan söyledin ya. Bir sonraki yarışmada görüşürüz arkadaşlar. Geleceğim yine.
Makina Market ekranlarından bugünlük bu kadardı. Kazanan Mehmet arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Rica ederim.